Arkadaşlar karnım acıktı. Acaba güzel bir yere mi gitsek? üç, iki, bir, geldik. Arkadaşlar bugün bir kahvaltıcıya geldik. Şimdi size burayı göstereceğim. Burada gölgelik de var. Şimdi buraya bir sürü dut mu ne düşmüş? Dut dut, evet dut. Tamam, şimdi bu bölümü geçelim. Şimdi size gözleme yapıldığı yeri göstereceğim. Burada bir salıncak var. Hadi oraya gidelim. Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Abone olun, like atın. Güzel. Sallanan bank da bu ne? Güzel. Ben burayı sevdim. Bakın orman var karşıda. Bakın orman var karşıda.
Her gün yeni bir macera. Keşfetmekten sakın korkma. Yap, dene, eğlen. Bizimle çok şey öğren. Toprak Polat burada. Bugün ne var sırada? Çok heyecanlıyız. Başlasın yeni bölüm. Da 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 da. Da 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 da.
Çok derin burası değil mi? Çok derin burası bak. Ayağımı sokayım mı? Çok mu sevdim ben bunu. Burada da hamak var bakın. Ağaca bağlamış. Şemsiye de var burada mavi. Gülen yüzlü ağaç.